Son olarak Ankara'da sağlık çalışanlarına yönelen şiddet gündeme geldi. Peki alınan önlemlere, artan cezalara ve çıkan yasalara rağmen neden hala sağlıkta şiddet yaşanıyor? Sağlık çalışanlarından caydırıcılık için öneriler var, bakalım.
Zor şartlar altında zaten bir hizmet veriliyor. 24 saat kesintisiz hizmet sunuluyor. Bu hizmetin karşılığı maalesef şiddet olmamalı diye düşünüyorum.
Sağlıkta şiddet gündemde. Son olarak Ankara Keçiören Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde sağlık çalışanlarına yönelik saldırıyla bir kez daha gündeme geldi.
Geçtiğimiz aylarda bir düzenleme çıktı. Bu düzenleme bizim de desteklediğimiz bir düzenlemeydi ancak görünen o ki uygulamada karşılık bulmamış. Onun için bu saatten sonra yapılacak şey mutlaka cezaları caydırıcı hale getirmek lazım.
Sağlık çalışanlarına karşı şiddet suçunun cezasının artırılmasına ilişkin düzenleme geçen Nisan'da mecliste yasalaştı. Ancak yasaya rağmen pandemi döneminde fedakarca çalışan sağlık çalışanlarına yönelik saldırıların yaşanması yasa caydırıcı olmadı mı sorusunu beraberinde getirdi. TÜRK Sağlık Sen Başkanı Önder Kahveci'nin sağlıkta şiddetin önlenmesi için önerileri var. Önerilerin başında sıfır toleranslı alan geliyor.
Sıfır toleranslı alan. Sıfır toleranslı alan ilan edilmesiyle birlikte burada işlenen suçların hiçbirisi verilecek cezalar ertelenmiyor. Paraya çevrilmiyor. Hakimlere takdir yetkisi bırakılmıyor. Onun için de bu cezalar caydırıcı hale geliyor. Onun mutlaka uygulanması gerekiyor.
Diğer öneri ise mali caydırıcılık. Şiddet uygulayanların acil durumlar dışında sigortasının ödenmemesi.
Uygulamaya geçmesiyle birlikte ciddi bir caydırıcılık olacağı kanaatindeyiz. Şiddet uygulayan kişi sigorta sisteminden faydalanamayacak, ancak cebinden para harcayarak bundan faydalanacak.
Sağlıkta şiddetin önlenmesi için öneriler arasında şiddeti uygulayanlar tutuksuz yargılanmasın, çok ağır cezalar verilmesi, Sağlıkta Şiddeti Önleme Daire Başkanlığı'nın kurulması, yasal mevzuatın uygulanması önerileri de sunuldu. Ayrıca farkındalık eğitimlerinin artırılması, etkili afiş ve reklamların da artırılması gerektiği de belirtiliyor.